Dört arkadaşın ortak toplantısında basına intikal eden üç önemli başlık bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi, önemli olanı odur. Yargının kararını sabırla beklemektir. Onu biz de istiyoruz, onlar da istedikleri görülüyor. Demek ki 10 Temmuz hikayesi sona ermiştir. Şimdi önümüze bakacağız. Diğer konular onların kendilerinin bileceği iştir. Ancak 7 aya yaklaşan bir süreç içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'ni itibarsızlaştıran, Milliyetçi Hareket Partisi'ni tarlaya süren, korsan toplantılar yapan, tellere tırmanan, bayramlaşma alternatifini ortaya koyan eğer birileri varsa ki inceleniyor, bunlar da Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmek suretiyle üzerlerinde gerekli işlem yapılacaktır. Ve Milliyetçi Hareket Partisi ayıklanacak ve yeniden kaynaşarak yolunu devam edecektir. Evet.
Tekir Yaylası için ne diyorsunuz efendim? Tekir Yaylası çağrısına.
Yayla hepimizin yaylasıdır. İsteyen çıksın. Değil mi?
Efendim, Bahoz Erdal'ın öldüğüne ilişkin iddialar var. Size gelen bir bilgi var mı?
Bize intikal eden bir bilgi bulunmamaktadır. Bu bilgiyi milletimizle paylaşacak olan siyasi iktidardır. Siyasi iktidar da önümüzdeki günlerde doğru veya değildir diyerek bir açıklama yapmak mecburiyetindedir. Onun haricinde bazı kaynaklara dayalı olarak Türkiye üzerinde bazı sonuçlar elde etme çabalarına da dikkat etmek lazımdır. Evet. Sağ olun.